Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Şimdi bugünkü konumuzu söylüyorum. Aklımdaki kişiyle ilgili her şey diyoruz arkadaşlar. Evet, 3 farklı objemiz var. Şöyle büyük bir çanımız var. Şöyle ortanca bir çanımız var. Ve şöyle de küçük kırmızı bir çanımız var arkadaşlar. Bu çanlardan bir tanesini seçin. Açılıma hemen başlayalım diyorum. Aklımdaki kişiyle ilgili her şey dedik. Evet, ben seçtiğinizi varsayıyorum. Ve şu ortanca çandan başlamak istiyorum. Şu ikisini kaldırdık. Önce bir enerjilerine bakalım. Hangi enerjiler içinde kendisi? Hangi enerjiler içinde? Aa, çok neşeli, çok güzel, harika. Hayat onun için su gibi akıyor. Her şey çok muhteşem. Ama bir takım kaygıları var. Bir takım kaygıları var. Altında bir kart var mı diye baktım da. Hani öyle gösteriyor mu diye. <laughs> Ama bir takım kaygıları var. Bir uzaklaşma yaşanmış arkadaşlar. Uzaklaşmış ama gözü hala arkada. Hala o açık kapıdan içeriye girebilir miyim diye de bir umudu var kendisinin. Evet, bir kalp acısı çekiyor. Bir kalp ağrısı çekiyor. Bir aşk acısı çekiyor diyebilirim size. Evet ve aklındaki kişiyi de çok fazla takdir ettiğini ayrıca belirtmem gerekiyor. Peki bakalım neler olacak. Şimdi onun için hayatta her şey çok güzel. Enerji bu yönde ama aşkla ilgili konularda maalesef kaygılı, üzüntülü, biraz da geriye dönük bir takım şeyler yapma peşinde görüyoruz kendisini. Çünkü sizi beğeniyor, takdir ediyor. Eğer bu sizseniz tabii. Peki size karşı duyguları ne alemde bakalım. Arkadaşlar size gerçekten değer veriyor, takdir ediyor demiştim zaten. Gerçekten değer veriyor. Siz onun için böyle hayat ağacı gibisiniz. Hayat ağacı gibisiniz ve size karşı duyguları da gerçek.
En gerçek duygularıyla yolundaki ışık olmuşsunuz arkadaşlar. Bu kişi sizden uzaklaşmış ama hala gözü arkada. Sizinle ilgili bir takım kaygıları var. Evet, bir şeyleri yapıyormuş gibi yapmış, yapmamış, eyleme bir türlü geçirmemiş. Her şey ağzından çıktığı gibi kalmış maalesef. Bunlar bir türlü eyleme geçirilememiş. Bunu da kabul ediyor. Evet, ben hata yaptım diyebilme büyüklüğünü de kendisi gösteriyor. Bakalım şu anda nelerle uğraşıyor. Bir bakalım. Nelerle uğraşıyor? Sizinle ilgili bir fırsat kolluyor arkadaşlar. Sizinle ilgili bir fırsat kolluyor. Bu kapıdan tekrar geçmek için bir fırsat kolluyor arkadaşlar. Evet. Maddiyatla ilgili kafasında bir takım sorunlar var. Bir kararsızlığı var. Maddiyata yönelik finansal anlamda, yatırım anlamında bir kararsızlık çekiyor şu aralar. Evet, bir fırsat kolluyor. Hep bir fırsat kolluyor. Aşkla ilgili fırsat kolluyor. Parayla ilgili fırsat kolluyor. Oportunist <laughs> bir yaklaşım. Evet. Hayatını şekillendirmek istiyor artık arkadaşlar. Hani parayla, aşkla, ne bileyim artık içinde ne tür ukdeleri varsa, ne tür hayalleri varsa bunları gerçekleştirmek istiyor. Evet. Sizinle bir buluşma istiyor. Sizinle bir toplulukta bir buluşma var arkadaşlar. Sizinle bir toplulukta bir buluşma var. Bakalım neler olacak. Tek başa baş karşılaşmayı demek ki göze alamıyor arkadaşlar. Ya bir şeyleri söylemiş söylemiş bir türlü eyleme geçirememiş. Bu da herhalde sizin canınızı sıktı. Ya da hani bu ilişki bir yere gitmez şeklinde bir düşünce yapınız oldu. Bakalım başka neler yapacak. Evet, bu istediği parayla ilgili istediği kafasında ikilem yaratan olayı bir çözecek. Onu geçelim. Sizinle ilgili de bir hamlesi olacak arkadaşlar. Ve bu hamle gerçekten istediği sonucu da verecek. İşini de düzene koyacak. Hayatını düzene koyacak. Ve sulh yolunu seçecek. Hani söyleyip söyleyip yapmadığı bir takım durumlar vardı ya. İşte onları yapmaya başlayacak artık arkadaşlar.
Bakalım. İlişkinize dair bir kart seçiyorum. Bakalım bize neyi verecek. Evet, parasal anlamda gerçekten bir düzlüğe çıkacaksınız ilişkinizde. Belki de hani yapmak istediği şeyler bir yandan şeye bağlıydı, paraya bağlıydı. Dolayısıyla da hep ağzında sözcük olarak kaldı, kelimeler olarak kaldı. Belki bir takım şeyleri yapamadı ve durum bu hale gelmiş. Ondan uzaklaşmışsınız ya da o sizden uzaklaşmış ama yani kafasında siz varsınız. Sizi takdir ediyor, istiyor, beğeniyor ve hatalı olduğunu da kabul ediyor zaten. Ama her şeyi düzene sokacak. Çünkü sizin onu gerçekten çok sevdiğinizin de farkında arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili her şey buradaydı. Bakalım başka neler var. Evet. Şu ortanca çanımız kırmızı kurdeleli. Açılımı bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de şöyle kırmızı çanımız vardı küçük. Bakalım bize neler söyleyecek bu çanımız. Evet. Aklımdaki kişiyle ilgili her şey. Bir sabır çalıştırıyor arkadaşlar. Bir sabır çalıştırıyor. Ne için sabrediyor acaba? Bu aralar çok romantik. Bir şey için sabrediyor ama ne için sabrediyor? Düşünceler içinde. Düşünceler içinde. Şunu da söyleyebilirim hatta. Bir erkekten bir yardım alacak bu kişi. Bu kişi bir erkekten yardım alma enerjisi içinde. Çünkü geleceğiyle ilgili bir takım kararlar alma arifesinde. Geleceğini şekillendirme yönünde bir de cinsel yönden artık biraz açlık çekiyor gibi bir durumu var arkadaşlar. Biraz cinsel yönden zorda. <laughs> Zorda diyorum arkadaşlar. <laughs> Ama yine de hani kendini güvende hissettiğinde söyleyebilirim. Niçin sabrediyor ona biraz sonra bakacağım zaten. Size mi sabrediyor? Başka bir şey mi var?
Şimdi size karşı duygularına bakıyorum da arkadaşlar size sabrediyor. Çünkü bazen onu çok öfkelendiriyorsunuz. Bazen onu çok sevindiriyorsunuz. Böyle tutarsız bir hava yaratmışsınız ortamda. Bu da yani bir şeyler yapmak istiyor ama yapamıyor gibi bir durumu var arkadaşlar. Ya bu da öfkelendiriyor olabilir onu. Şimdi tek uçluluk. Şimdi bir seçim yapma aşamasına gelmiş bu. Size sabrediyor. Zaman zaman çok öfkeleniyor size. Hayatını şekillendirmek istiyor. Arkadaşlar şimdi bir beraberliğiniz olmayabilir. Bir arkadaş gibi, bir dost gibi, ne bileyim hani cinsel yönden çok böyle aktif olmayabilirsiniz ikiniz. Ve dolayısıyla da bu yönden biraz hani onu sıkıntıya düşürmüş olabilirsiniz. Bu da onu da biraz hani kelimeleri böyle <laughs> seçmek istiyorum çünkü <laughs> biliyorsunuz YouTube. Bu da onda böyle bir kızgınlık, bir öfke patlaması şeklinde ortaya çıkıyor. Ama buna da sabretmeye çalışıyor ama sabredemiyor. Sabretmeye çalışıyor, sabredemiyor. Aslında hani güven veren, güvenmeniz gereken, güven veren samimi bir insan da hani böyle rol falan da yapmıyor. İyi de niyetli bir insan. Size karşı sonuna kadar iyi niyet gösteriyor ama aranızdaki o hani o tutkuyu gideremediği için biraz problem yaşıyor kendisi. <laughs> Evet. Peki bakalım neler yapıyor? Yani kaderimse çekerim, kaderim değilse çeker giderim bir hava var böyle. Biraz da hani ya keyfine de düşkün arkadaşlar. Hani keyfine de düşkün. Şey diyor yani ne verirsen onu alırsın. Böyle bir tavrı var sanki. Keyfine düşkün, egolu. Ne verirsen onu alırsın diyor ama bir yandan da böyle sabır, hadi sabır falan filan böyle bir durum var.
Bir şans istiyor sizden. Hani bir karar aşamasında, bir seçim aşamasında bir şans istiyor. Bir şans istiyor. Hani güzel şeyler yapabiliriz ama eğer sen o şansı bana verirsen istiyorum diyor. Ya size karşı tutkuları çok fazla. Zaten romantik de bir kişi de. Siz de hani biraz çekiniyorsunuz, pek güvenemiyorsunuz gibi. Hani bazı hani tabularınız var. O tabularınızı yıkamıyorsunuz. Hani Türk toplumunun bir takım tabuları var biliyorsunuz. Onları yıkamadığınız için de siz biraz böyle güvenemiyorsunuz ve dolayısıyla da hani biraz çekingen davranıyorsunuz. Bu da onu bayağı bir sinirlendiriyor, hiddetlendiriyor. Peki. Bakalım neler olacak gelecekte. Ama o bir karar aşamasına gelmiş, bir fırsat kolluyor. Bakalım ne olacak gelecekte. Evet, sulh yolunu bulacaksınız ve birlikte olacaksınız arkadaşlar. Evet, kavuşma var, birlikte olmak var, bir arada olmak var, bir beraberlik var. Yani tabii ki berabersiniz ama yani daha üst düzeyde bir beraberlik. Of, anlayın artık. <laughs> Evet, bunun karşılığı tabii evlilik olarak sizden talep gidiyor. Evlenmemiz gerekiyor. Karşınızdaki de tabii ki bu talebi kabul ediyor arkadaşlar. Zaten güçlü, kuvvetli, etkin, yetkin bir insan kendisi zaten. Dolayısıyla da bu isteğinizi yerine getirecek ama öncelikle tabii birlikte olmamız gerekiyor diyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve bu birliktelik de sağlanacak. Yoksa o bir seçim yapmak zorunda ve hayatını sizden ayrı bir şekilde sürdürme ya da sizinle sürdürme, sizin vereceğiniz, sizin göstereceğiniz o duruma bağlı. Anladınız. Şöyle bir kart seçelim ilişkinize dair.
Evet, çözüm yolu iletişim. Yani bunu ona güzel bir şekilde anlatırsanız arkadaşlar, size anlayabileceği şekilde anlatırsanız o da anlayış gösterecektir bazı şeylere. Ama yine de beraber olmamız gerekiyor diyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. <laughs> Evet, şu küçük çanımız, kırmızı çanımızın açılımı da bu şekildeydi. Şimdi şöyle büyük bir çanımız vardı arkadaşlar. Oo. Bakalım bize neler söyleyecek. Evet, başlayalım bakalım enerjilerinden. Ne tür enerjileri var kendisinin şu anda? Hangi enerjiler içinde? Ya bolluk bereket enerjisi var. İyileşme, ruhsal yönden bir iyileşme var. Ama bir yandan da böyle hani sanki böyle mutluluğun dışında kalmış da oradan geçmek istiyormuş gibi bir hali var. Dur bakalım neler çıkacak. Evet bakın. O içeride kalmış. Siz dışarıda mutlu, mesut, bahtiyar, kaygılı. Kendisi kaygılı. Kendisi kaygılı. Belki aranızda bir mesafe var. Şehir mesafesi, ülke mesafesi. Bir yolculuk yapacak size karşı. Evet, bu yolculuğun ana sebebi de arkadaşlar hem bu kaygılarını gidermek. Ya bu sizi uzaktan seyrediyor. Uzaktan seyrediyor ve hani böyle gününüzü gün ettiğinizi düşünerek biraz kaygılanıyor. Beni unutacak, beni bırakacak, şöyle böyle bir durumu var. Ve atlayıp gelecek arkadaşlar. Ve şu ilişkide bu güç dengesini bulmaya çalışacak. Ve bu ilişkinin direksiyonuna geçmek için geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu ilişkinin direksiyonuna geçmek için geliyor. Yani bir kendini hatırlatmak, bir duyguları tazelemek, bir hani ne diyeyim, ilişkiyi size <laughs> hatırlatmak için geliyor. Hani gününü gün etme, ben buradayım, geliyorum <laughs> olayı var. Bakalım.
Yani şimdi çok eşsiz görüyor sizi çünkü çok değer vermiş, çok sevmiş. Ya benim bereket kapım diyor. Sizinle ilgili çok fazla hayalleri var. Yani ileriye dönük. Burada bir ayrılık yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Sadece sizden uzakta olduğu için biraz kaygı çalıştırıyor. Sizin de hani gününüzü gün ettiğinizi düşünerek bir an evvel atlayıp bu ilişkiye biraz böyle çeki düzen vermek istiyor. Evet, size karşı belki toyluk yapmış olabilir, yaşı küçük olmuş olabilir. Hani belki ilişki tecrübesi çok fazla değil ya da size nasıl davranacağını tam olarak kestiremiyor olabilir. Biraz acemilik çekiyor size karşı, onu da söyleyeyim. Ama kendisi gerçekten sizinle savaşmak falan istemiyor. Yani sizi olduğunuz gibi kabul ediyor. Ama işte biraz da bocalıyor. Neden bocalıyor? Çünkü size nasıl davranacağını tam olarak bilemediği için biraz bocalama var onda. Bir toyluk var yani bu ilişki. Çok iyi niyetli, size karşı çok iyi niyetli. Ama hani ne yapıyorsa, hani bir şey de yapıyorsa bunu sadece hani toyluğundan yapıyor. Hani kötü niyetli bir durum yok yani burada. Bakalım neler yapıyor. Hop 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 hop. Çok yoğun. Şimdi burada aşk ateşiyle yanan birisi var arkadaşlar. Sevgi, aşk böyle yanıyor, tutuşuyor. Ya çok çok kaygılı ve çok kıskanıyor ya. Çok kıskanıyor. Acayip bir kıskançlığı var. Hani uzakta olmanın verdiği bir şey mi yoksa genel anlamda kendi naturası mı yoksa sizi öyle izleyip izleyip, evet, izleyip izleyip kendini dolduruyor bilmiyorum ama gerçekten şu anda bir kıskançlık söz konusu. Fakat bu hayallerini gerçekleştirmek için böyle elinden gelen her şeyi yapacak arkadaşlar. Yani buna da muktedir yani zaten. Buna muktedir. Akıllı bir kişi yani, aptal falan değil. Kendinden emin ama gene de sizi çok kıskanıyor.
Evet, bu kişi sizinle kesinlikle evlenmeyi istiyor arkadaşlar. Evlenmek istiyor. Sonra da bununla balayıyla kutlamak istiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sizi uzun süre boş bırakmayacak gibi geliyor bana. Çünkü bir kaygı, bir kıskançlık, bir gözü karalık böyle bir durum var. Belki ilk defa da gelmiyor. Sık sık geliyor. Yani sık sık kendini hatırlatmak istiyor da olabilir arkadaşlar. Bakalım gelecekte neler var sizinle ilgili. İş konusunda başarılar var. Evet. Kendi huyunu yenmek üzere belki bir terapi alacak, belki olumlamalar yapacak ama bir şeylerle, yani kendiyle bir savaşı olacak. Hani bu kıskançlık, bu kaygıyı üstünden atabilmek için böyle bir durumu var arkadaşlar. Evet, istediğiniz, arzu ettiğiniz o kutlama gerçekleşiyor arkadaşlar. Dolu dizgin hayatı yaşamaya devam edeceksiniz. Bu kişi artık bakın ne demiştim? Sizi olduğunuz gibi kabul etmek istiyor, kabul ediyor. Sizinle savaşmak istemiyor. Siz ne derseniz o olur. Öyle bir tarzı var. Ve gerçekten seviyor, gerçekten değer veriyor. Ve bunu eyleme geçirmek için de zaten kendisi elinden geleni yapacak. Güçlü bir insan, yürekli bir insan, açık bir insan, net bir insan. Ama size nasıl davranacağını tam olarak kestiremediği için biraz daha temkinli davranıyor olabilir arkadaşlar. Ama içiniz rahat olsun, güzel şeyler olacak. Bakalım ilişkinize dair bir de kart çekelim. Bunun paraya pula da ihtiyacı yok arkadaşlar. Çok bereketli, böyle çok fazla para geliyor eline. Belki yurt dışında da yaşıyor olabilir bu. İyi kazancı var. Evet. Arkadaşlar, ilişkinize dair çektiğimiz kart, ufak tefek detaylarla ilgilenmeyin. Ve resme geniş açıdan bakın. Büyük resme odaklanın diyor arkadaşlar. Hani o bu olmuş, şu olmuş, şöyleymiş, böyleymiş falan filan, bu değil de hani ne oldu sonuçta, ona odak. Yani güzel bir açılım bu, temiz bir açılım. Ama işte biraz fazla kıskançlık var. Onu da onun toyluğuna vereceksiniz. Hani yaşı küçük olduğu anlamına gelmiyor bu. O size nasıl davranacağını bilmediğinden bir toyluk hakim. O da rahat olun. Çok güzel, çok mis gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, aklımdaki kişiyle ilgili her şey dedik. Evet, güzel bir açılımdı. Eğer uyumlanamadıysanız diğer destelerle diğer desteleri dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ama derseniz ki ben hiçbiriyle uyumlanamadım, o zaman ben derim ki hani güvenebileceğiniz bir kişiye, açılımlarına güvenebileceğiniz bir kişiye, hani lay lay lom her şey, herkes iyi şeyleri söyleyerek hani şey yapabilir ama hani gerçekleri duymak isterseniz güvenebileceğiniz bir kişiye özel bir açılım yaptırın diyorum. Kafanızdaki her şey daha net ortaya çıkar diyorum. Ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Her şey istediğinizden de daha güzel olsun diyorum. Ve hoşça kalın.